Bana bu zor günümde yardım ettiğin için sana çok teşekkür ederim Kerem.
Bana kapıda teşekkür ettiğine göre kahveyi kendi evimde içeceğim anlaşılan.
İşte seni başarılı bir haberci yapan da bu altıncı hissin.
Tamam bak. Neye ihtiyacın olursa olsun beni ara. Sana telefonumu vereyim.
Ay çok teşekkür ederim Kerem. Ben de zaten benimkini ablama geri vermeyi düşünüyordum. Bencil kadın. Sırf doğum gününde kocası ona hediye etti diye telefonu kendisinin sanıyor. Sen harika bir insansın.
Arzu. Biri bizi gözetliyor.
Eniştem. Bıraksana kardeşim elimi. Aa, eve kadar peşimde böyle sapık gibi.
Yok enişten değil. Abla.
Ablam mı? Tut ellerimi sakın bırakma. Hala bakıyor mu?
Seni çok merak etmiş anlaşılan.
Aman ne merak edecek. Ben onun zerre kadar umrunda değilim. Hem o kadar umrunda değilim ki benim üzerime ajlan diye bir kuma aldı. Ben o kumayı yakında kuma gömeceğim ama. Benim elime su dökemez o bir kere be. Elime su dökemez ama ben onun başından aşağı kaynar suyu bir dökeceğim. İyi geceler Kerem.
İyi geceler.
Uykusuz her gece. Bu soğuk kahvede. Aa Arzu. Ah, sen mi geldin? Hiç fark etmedim. Sabahlarım bazen günlerce.
Ne yapıyorsun sen?
Ben işte siliyorum sandalyenin ayağını sabahlığımla.
Abla doğruyu söyle, ne işin var bu saatte ayakta?
Ayakta. Ay Arzu amma yaptın. Ben çömelik duruyorum.
Bakıyorum da.
Musfiko bir fotoğrafla tarihe karıştı.
Ne tarihe karıştısı, tarihe gömüldü, gömüldü. O kadar kızgınım ki ona. Yani eniştemin ona imzalattırdığı topu parçalayabilirim.
O topu koymak için Faruk 200 milyona cam mekan yaptırdı.
Heh, anla işte ne kadar kızgın olduğumu.
Arzu nerede kaldın sen? Eniştenin seni ne kadar merak edeceğini, bu konularda ne kadar takıntılı olduğunu bilmiyor musun?
Onu lök diye boynu bükük, gözü yaşlı tek başına bıraktım. O da teselliyi başkalarında aradı deseydin.
Sen de teselliyi Kerem'de buldun anlaşılan.
Evet. Kerem bir kere çok başarılı, çok anlayışlı ve çok tatlı bir çocuk.
Çok da genç. Arzu senin için biraz genç değil mi?
Abla, sen beni kendi yaşında sandın galiba.
O çocuk olsun olsun 25. Tamam, senin hatırın için 28 olsun. Sen 33 yaşındasın.
Ne demek 33? Ne demek 33? Delirtme beni. Benim Demi Moore'dan neyim eksik? Hı? Biz bir kere birbirimize çok yakışıyoruz. Ben çok güzelim, o da çok yakışıklı.
Evet. Yani çocuk gerçekten çok yakışıklı. Neredeyse Halit Kıvanç'tan bile daha yakışıklı.
Abla, sen Halit Kıvanç'ı en son 1945'te gördün galiba.
Aa lütfen. Halit Kıvanç hala çok yakışıklı.
Ama doğru, senin böyle düşünmen çok doğru. Çünkü günün 22 saati eniştemi gördüğün için sana el alemin tavuğu altın yumurtluyormuş gibi geliyor.
Sensin el alemin tavuğu.
Sen de öksüren köy tavuğusun o zaman.
Ben oraya gelirim, senin üzerine bir öksürürüm.
Hı? Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, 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 gel.
Dur beni, geldim. Ne olacak ha? Ha? Geldim, hadi o zaman. Hadi. Oturmasana üstüme. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben bugün alışamadım senin yokluğuna. Evde kendimi çok yalnız hissettim.
Gerçekten mi? İşte de yalnız hissettin mi?
Tabii işte de. Zaten ben o işi sensiz düşünemiyorum.
Kusura bakmayın. Geçiyordum, ışığı yanık görünce bir geleyim, yeni yaptırdığım önlükle şapkayı göstereyim dedim. Bir tane de size yaptırdım. Nasıl olmuş?
Şimdi Arzucuğum ben
Dilek ve Ajlan yemek servisi.
Şimdi Arzucuğum şöyle izah edeyim. Ben evde yokken bir şey lazım olur diye ben Ajlan'a bir yedek anahtar yap...
Bir dakika. O konuya sonra geleceğiz. Dilek ve Ajlan yemek sergisi.
Hemen düzelteyim, yemek servisi.
Dur sen hemen düzeltme. Ben önce bir yamultayım.
Arzu dur, dur, bir dakika, bir dakika, ben izah edeyim. Bugün ben stüdyoya geldim seni görmek için. Stüdyoya geldiğimde senin Kerem'e benim hakkımda söylediklerini duydum.
Hı hı.
İşte, Ajlan da bu işe çok sahip çıktı sağ olsun. Hatta 3 tane yeni iş aldı şirketimiz için.
Hı.
Ben de ortak olmak onun hakkıdır diye düşündüm. İlk fırsatta sana açıklayacaktım durumu.
Ay açıklamasaydın ablacığım. Şu kasketle önlüğe yazsaydın yeterdi.
Vallahi aslında çıkıp televizyonda söyleyecektim ama senin kadar yüzsüz olamadım tabii.
E hani umrunda değildi?
Evet değil.
İyi o zaman benim hiç değil.
Benim hiç, hiç değil.
İyi tamam o zaman.
Tamam o zaman. Bence de.
İyi. Size yeni işinizde başarılar. Güle güle yiyin, güle güle giyin.
İyi.
İyi. İyi geceler o zaman. Sana da iyi geceler.
Ben sana dedim değil mi? Yani Arzu'nun öyle ani tepkileri vardır ama aslında yumuşacık bir kalbi vardır. Çok iyi niyetlidir. Anlayışla karşılayacaktır demiştim. Bak çok anlayışla karşıladı durum. Yani o konuda senin hiç tereddütün olmasın. Çok rahat ol, oldu mu?
Sağ olun. Yarın görüşürüz.
Tamam canım. Hadi iyi geceler.
Parçalayacağım. Nereye? Nereye?